Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA 20 kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde Kulüp Brugge maçımızda kalmıştık. Kadromuzu görüyorsunuz şu an. Ve bu kadroyla çıkacağız maça. Önce bir basın toplantısına katıl diyelim isterseniz. Evet, UEFA Şampiyonlar Ligi. Evet. Bu soruya böyle bir cevapla karşılık veriyoruz. Sayın Terim, sizce Kulüp Brugge KV takımı size karşı galip gelme şansı var mı? Kazanma şansımız yüksek diyoruz ve takımı mutlu ediyoruz. Transfer dönemi kapandı. Gereken derinliğe sahibiz diyoruz ve takımın moralini biraz daha yükseltiyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi basın toplantımızı bu soruyla sonlandırıyoruz. Ve evet, oyna diyerek maçımıza geçiyoruz. Ve oyuncularımız ısınıyor. Ve maça Kulüp Brugge başladı. Vakamen, Scherschos, Vakamen, Ritz, Ritz, Diatta, Diatta, Vakamen, Ritz, Ritz vurdu Muslera. Feghouli, Seri, Falcao, Abraham, Abe, Abraham, Tammy Abraham, Abraham vurdu ve gol! Yeni transfer erken golünü attı. Yerden klasik bıraktı Abraham. Abe ile paslaştı, golünü attı Abraham. Mekele, Vormer, Ritz, Vakamen, Sechers, Onyekuru araya girdi. Feghouli, Abraham, Abraham, Falcao, Onyekuru, Falcao vurdu, kaleci Mignolet. Orta yaptı Feghouli. Luyindama'ya doğru. Korner. Ortayı kullandı Feghouli. Diatta. Scherms. Vormer. Sobol. Sobol. Mariano araya girdi.
Seri. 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 Önü boş gidiyor. Mikele faul. Ve korneri kullanıyoruz. Şöyle 90'a doğru bir yere vuralım. Mignolet. Seri. Feghouli. Aa, atamadım. Ritz. Deli. Diatta. Deli diye isim mi olmuş? Vormer. Vakamen. Strams. Deniz. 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 Donk. Ryan Donk. Çok şık çıkardı pasını seriye. Seri. Aa, Sobol. Vakamen. Sobol. Sobol. Strams. Feghouli. Feghouli. Feghouli attı, önüne gidiyor. Sofyan Feghouli. Feghouli. Ortaladı Abraham'a doğru. Abraham müthiş vurdu ve gol. Coştu Abraham. Voleyle müthiş gol Abraham. Yeni transfer Kayserispor maçında değil, Şampiyonlar Ligi'nde yüzünü gösteriyor. Ve ikinci yarıya Abraham'ın santrasıyla başlıyoruz. Falcao. Feghouli'den Falcao. Abraham. At üçüncüyle ya. Mata. Vormer. Strans. Ritz. Savunma arkasına doğru Deniz. Deniz aldı, yerden bitirdi Deniz. Bomboş kaldı savunma. 2-1. Deniz. Mignolet kullanacak şimdi. Yerden Mekele. Mekele. Abraham Taç. Vormer. Sabal. Sobol. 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 Aldı topu Donk. Müdahalesi. Faul. Hemen ortayı kullandı dışarıya. Orta. Abraham'a doğru. Abraham hat-trick. Coştu Abraham hat-trick. Tammy Abraham hat-trick. Şampiyonlar Ligi geçmişi olan bu genç oyuncumuz yapıyor. Kulüp Brugge'e karşı. Arka direkte beklediği kafa vuruşunu yaptı. Kendini orada unutturdu. Kafa vuruşunu yaptı ve topu ağlara gönderdi. Hat-trick Tammy Abraham.
Feghouli. Mata. Diatta. Tau. Tau. Deniz. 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 Donk. Çizgiden müdahale etti Donk. Falcao. Attı mı gider Falcao. Gidemedi Falcao. Niye gidemedim Falcao? Vormer. Diatta. Abe aldı. Abe. Şimdi Seri. Çekti. Seri. Vurdu, dörtledik. Kulüp Brugge'de dörtlüyoruz Seri. Ceza sahası dışında çekti ve vuruşunu yaptı. İşte Seri. Burada Falcao'nun pası çekti. Ceza sahası dışında müthiş vurdu Seri. Dörtlüyoruz. Dörtlüyoruz Kulüp Brugge'ü. İlk maçta şov yaptı Galatasaray. Maçın son dakikalarına doğru bir serbest vuruş. Mariano kullandı ortaya. Mignolet. Mbaye Junior Diagne. Diagne eski takımına karşı oynuyor. Tau. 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 Attı pasını, olmadı. Seri. Çok güzel pas Abraham'a. Abraham döndü. Abraham'dan Abe'ye. Abe'den Feghouli'ye. Abe tekrar. Abe. Abe dışarıya. Net golü kaçırdı Abe. Maçın sonlarında bir gol şansı da. Mignolet. Ve maç bitiyor. İlk maçımızda müthiş bir performans sergiliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde. Ve maçın oyuncusu da 4 deneme 3 golle, yani bir hat-trick'le Tammy Abraham oluyor. Ve maç sonu röportajı. Abe iyi formu sürdürüyor. Bugünkü performansından ne kadar memnunsunuz? Tüm övgü hakkıdır diyerek Abe'yi çok mutlu ediyoruz. Bugünlerde nadiren hat-trick görüyoruz. Abraham sizce nasıl oynadı? Müthiş bir performans diyoruz. Bunu maç ortasında da konuşmuştuk zaten birlikte. Bugün daha rekabetçi bir maç olmasını bekliyorduk. Siz de mi öyle bekliyordunuz?
Haklarını vermek lazım diyoruz. Ve takımı mutlu ediyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi'nin dönüşünde takımı dinlendirmek için bayağı bir değişiklik yaptık. Şimdi kaydediyoruz. Ve deplasman Yeni Malatya Spor maçını simüle et diyoruz. Ve 1-0 kaybediyoruz. Olabilir. Evet, Falcao'dan bir mesaj. Ve düşüneceğim diyoruz. Ve şimdi de onu kadroya koymaya gidiyoruz. Ve evet, has kadromuza döndük. Şimdi bu maçı, bu derbiyi oynasak mı oynamasak mı düşünelim. Birazdan birlikteyiz. Ve evet, maçımızı yapmaya karar verdik. Birazdan maçta görüşürüz. Ve evet, maça Abraham'ın santrasıyla Galatasaray başlıyor. Falcao. Feghouli kaptırdı topu. Tolga Ali Arslan. Gary Rodriguez, Hasan Ali, Arslan. Hasan Ali. Gary Rodriguez de eski takımına karşı oynuyor. Ryan Donk. Sofyan Feghouli. Hasan Ali. Serdar Aziz. Arslan. Altay. Onyekuru kapamadı. Dirar, Isla. Dirar, Zayç. Arslan. Muriç. Muriç'ten Rodriguez'e. Geri Rodriguez, Muslera. Muriç atıyor, top ağlarımıza gidiyor. Vedat Muriç. Abraham santrasını yaptı Falcao. Feghouli. Sofyan Feghouli. Of, çok sert müdahale. Nasıl ya? Ama bir hoca ya. Zayç. Hasan Ali. Hasan Ali şık bir çalım. Hasan Ali Zayç. Zayç. Mia Zayç. Zayç. Gary Rodriguez. Aa. Gary Rodriguez tacı kullanacak şimdi. Hasan Ali. Zayç. Gary Rodriguez. Orta. Luis Gustavo. Zayç. Vurdu Muslera.
Zayç. Arslan. Arslan. Arslan Dirar. Luis Gustavo. Muriç. Yavaş bir şut. Zayç. Falcao. Zayç. Hasan Ali. Gary Rodriguez. Hasan Ali. Adem kaptı. Gary Rodriguez. Muriç. Şimdi önüne Zayç'ın Muslera. Muslera kurtarıyor topu. Dirar ortasını yaptı. Donk. Falet. Dirar. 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 Donk. Saracchi. Henry Onyekuru. Onyekuru. Abe. Hiroki Abe ve gol. Hiroki Abe. Adem oyuna girdi, asistini yaptı. 1-0'dan 1-1. 1. Evet, ve evet taç kullanıyoruz. Hop. Müthiş bir taç. Adem. Adem'e doğru olmadı, geçmedi. Saracchi. Marcelo Saracchi. Onyekuru. Onyekuru. Çalımını attı. Onyekuru içeri girdi. Falcao'ya verdi. Serdar Aziz. Falcao yerde kaldı. Falet. Luis Gustavo. Falet. Simon Falet. Yine Luis Gustavo. Zayç. Zayç. Seri. Feghouli. Yerde kaldı adam ve faul. Faulü kullanacağız şimdi. Ortasını yaptı Feghouli. Ryan Donk dokunamadı. Seri. Boşta kaldı top. Falcao. Bu arada offside. Müthiş bir gol kaçtı ama offside. Adem. Adem.
Adem Abe'ye doğru çıkardı. Hiroki Abe, Falcao. Falcao döndü vurdu. Harun Tekin. Donk. Seri. Şimdi Adem. Adem. Adem oyunu iyice değiştirebilecek mi? Oyuna girip. Falet. Simon Falet. Isla. Adem Taç. Maçta son dakikalar Dirar. Luyindama kaptı. Sarakçi. Onyekuru. Arslan. Luis Gustavo. Arslan. Arslan. Çalımlar Arslan'dan. Vuruşu Muslera. Kurtardı Muslera. Abe yerine Yunus Akgün'ü sokuyoruz. Şimdi ortasını yaptı Dirar. Muslera. Boşta kaldı top. Ozan. Neyse geriye çevirdi. Isla. Mauricio Isla. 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 Isla boşta kaldı Muslera. Ve maç bitiyor. Maçta 1-1 berabere kalıyoruz Fenerbahçe ile derbide. Ve maç sonu röportajı. Ve maç sonu röportajımız. Seri oyununu geliştirmeyi başardı ama takımı yalnızca bir puan alabildi. Bu performansı gözünüze girmesi için cesareti takdir edilesi diyoruz. Seriyi mutlu ediyoruz. Devre arasında bu maçtan bir puan çıkarabileceğinizi düşündünüz mü? Evet. En azından bir puan bekliyordum diyoruz. Ezeli rakibinizle beraber kaldınız. Bu maçı nasıl değerlendirirsiniz? İki takıma da tebrikler diyoruz. Teşekkürler. Başka soru almayacağım diyerek maç. Evet, Falcao'dan bir mesaj var. Selam hocam, bana kulak verdiğiniz ve formadayken beni sahaya sürdüğünüz için size minnettarım. Etkili performans diyoruz. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint-Germain maçıyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.